Bugün tripod ve ledinin açılışını yapacağız. Ben önceden açıp bir baktım. Önce şununla başlayalım. İçinden bu şekilde çıkıyor. Bu uzayabilir. Bunu ilk başta açmak için şöyle bacaklarını çekiyoruz. Ama uzatmamız da gerekiyor. Evet. Şimdi isterseniz böyle bir şekilde yani geniş yapar, yaparak çok yükseklere kaldırabilirsiniz.
Burayı sabitle.
Burayı sabitlememiz lazım.
Yani belli bir ne kadar yüksek yapacaksanız ona göre e, şu bacak kısmını ona göre geniş açın.
O kadar geniş olmalı.
E, yüksek olursa devrilmemesi için geniş açılması gerekiyor. Şurayı da yükselt. Yükselttiğini önce önce yukarıdakini bak, boyun yetmeyecek. iki metreye kadar çıkıyor. Önce burayı yükselt, kapat. Şurayı aç, orayı bak. Şurayı aç. Aç. Yükselt. Kapat. Kapat. Orayı kapat. Boyumuz yetmez oraya kadar. Kaldır. Şimdi burayı da kapat.
Dur bir dakika, şimdi ters tarafa çevirdim.
Sola değil, kapatırken sağa çeviriyorsun. Evet, şöyle. Yunus sende ne kadar uzun? Şöyle dur. Ha.
Bayağı iyi, iki metre falan, babam kadar.
Baban kadar, baban kadar tripod var. Abinden de uzun. Aha, abin de göründü. Kaç?
Bu kadar uzun.
Evet, şöyle uzun. O kadar yükseğe ihtiyacımız yok. Yunus'un boyu kadar yeterli.
Ve kapatayım hatta. Bunu da bir köşeye çekiyoruz. Şimdi L E D'i açacağız.
İçinde ne çıktı?
Bir tane telefon tutacağı.
Evet, hazır takılmış halde. Bir tane de.
L E D, L E D veya aparatlar.
Evet, şunu da çıkar.
Ve burada da
Çıkar onu. Hiç markası yok.
L E D'imiz var.
Marka yok. Ee, o yüzden çok
Bu da kablosu var.
kablosu var. Düğmeleri var. Şöyle. Onu sonra bakacağız. Evet, şimdi onu getir. Tripodun kafasını getir. Devir böyle.
Şunu buraya tak.
Nasıl takacağız? Şuradan.
Düş- onu sen düşüneceksin artık. Ben sana bırakıyorum. Ben biliyorum. Sağa doğru çevrilir. Vidalar daima sağa doğru takılır. Sağ, sağ. Sağını bilmiyor musun? Ha. Ya da takarken takılmıyorsa diğer tarafa çevir. Vida tuttuğu yere çevireceksin. O kadar basit. Yani onun için kendine şey yapmana gerek yok.
Yaptım.
Tamam.
Şimdi led'i de buna takacağız.
Evet.
Veya bunu.
Hayır, önce L E D'i takacaksın. Ben sıralamayı sana söyleyeyim. Tahmin yürütüyorum. Ben de daha ilk, ilk kez onu çevire çevire.
Bence de önce led'i takmalıyız.
Onu da sağa doğru çevir. Bildiğimiz vidalıyorsun. Çevir. Bak, rahat bir şekilde çocukların bile montaj yapabileceği bir şekilde hazırlamışlar.
Tamam.
İyice çevirdiyse mesele yok. Laşkal olmasın. Şu, şu kısmı da sıkıştırıyorsun. Bunu iste eğik mi?
İşte böyle eğik, yan falan yapabiliyorsunuz.
Düz. Tamam, nasıl yapmak istiyorsanız buradan ayarlanıyor. Şimdilik böyle dursun. Onu da çıkar.
Şimdi de telefon tutacağımız var.
Evet. Onu da yine burada vida yerine takıyorsun.
Telefon tutu
Onu bırak şimdi. Önce tak. Buraya tak. Yalnız diş çekimler için e, şey yok.
bile.
Yani Florence e, L E D'i takmadan olmuyor. Muhakkak L E D takmamız gerekiyor. Başka bir aparat olabilir. Başka aparat takarak.
Takması zor bunu.
Yok, düz tutamıyorsun oğlum bak. Yerini bulamıyorsun. Takması zor olmaz. Bir dakika, çek çek elini. Bak şöyle yerini bulamadı. Uzun olduğu için bulamadım. Takması zor değil bak. Gördüğün gibi şöyle takılıyor bu da.
Bunun da başı böyle oynayabiliyor.
Evet, şimdi eğilebiliyor. Kendisi de e, şu da eğiliyor herhalde. Evet. Şimdi eğ onu ve telefonumu tak bakayım.
Şimdi te, yani biz daha çok YouTube videosu çektiğimiz için yatay olarak koyacağız. Ama yani siz böyle normal videolar çekecekseniz dik şekilde koyabilirsiniz.
Ön kameradan çekmek için bu düğmelere rastlamayacak şekilde çek o tarafa. Bak burada düğmesi var. Evet. Tam ortalar. Şurada düğmelere rastlamasın. Evet, bu şekilde taktık.
Böyle taktıktan sonra
Ee, şimdi kaldırıyorsun.
şimdi kaldıracağız.
İyi kavruyor değil mi?
Kaldır.
Şimdi önüne geçiyorsun. <laughs> Şimdi, şimdi önüne geçip video çektiğini varsayalım. Dur, orasıyla neye uğraşıyorsun?
Büyüttüm.
Büyütecek misin? Boyuna hızla işte. Biraz daha kaldır hadi. Tam yüzüne hızla. Yeter. Evet, bu şekilde başlatır.
Şimdi böyle kapat.
Şöyle de önüne geç. Şöyle çekimlerimizi yapıyoruz.
Önüne geçebiliyor.
Önüne geçebiliyoruz.
Ledi de var.
Ee, şimdi bu e, powerbank'a takıyoruz. Çünkü e, belli mesafede fişe ulaşamayabiliriz. iki metre kadar var. Ama bir dakika Yunus, yan çevirelim.
Oo.
Şöyle döndürelim. Bir dakika. Nasıl bir şey? Gün, gün ortasındayız. Şimdi tamam, biz şeye taktık.
Gösterebiliyor.
Powerbank'a taktık. Şimdi e, ışık artır, artı, artıya bas. Artıya bas dedim oğlum. Artı, artı eksi görünüyor mu?
Ev görünüyor.
Tamam.
Bir artıya basıyorum.
Tamam. Ne kadar arttı? Şimdi eksiye, eksiye al.
Ama hadi.
Tamam. Tamam. Ortadaki renk değişiyor mu? Gün ortasındayız. O yüzden ışık çok da belirgin gözükmüyor ama.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Uy. Mavi.
Tamam tamam, renk değiştiriyor.
Uy.
Ortada
Renk değiştirebiliyoruz böyle.
kaç tane renk var?
Şimdi beyaz bir, iki, üç, dört, beş, altı.
He he, beş, altı, üç renk var.
Ya üç renk var, tam bilmiyorum.
Basıp basıp gidiyorsun, aynı renkleri tekrarladığı için beş altı sayma. üç tane renk gördüm ben.
Arttırabiliyoruz.
Sen kırmızı da kırmızı rengi aç.
Sonra kapatıp açabiliyoruz.
En koyu şey sarı rengi aç. Tamam, orada dene.
Bu.
Orada dene. Şimdi artırmayı düşür.
Düşelim.
Evet.
Bu çok koyu oluyor.
Tamam.
Arttırdığımız zaman da bayağı bir açık oluyor.
Bunu geceler gece şey, karanlıkta denememiz lazım.
Bunları tek gece bir tane daha video çekerek gösteririz.
Nasıl kullanıldığını.
Buna bas. İlk taktığınızda burada bir ışık yanıyor. Şu.
Tamam, onunla açıyor. Evet.
Bunu açıyor. Bununla ışığını azaltabiliyorsunuz. Şu parmağımla gösterdiğim gibi.
Ortadakiyle renk değişiyor.
Bun, şu değiştirme işaretiyle de renk değişiyor.
Evet.
Bunda da parlaklığını arttırabilirsiniz.
Kablo iki metre kadar kablosu var. Prize yakın olmazsanız şöyle bir power bank deneyebilirsiniz.
Power bank.
Onunla da gayet iş görüyor. Ne kadar sürede dayanır? Powerbank'inizin gücüne göre, şarj şeyine göre değişir. Şarjlı olsaydı çok daha iyi olurdu ama şarj E, olduğuna dair hiçbir bilgi yok. E, marka da yok. Markasız. Çok da pahalı değil. Kaç liraydı?
Tamam uyu.
dört yüz lira falan, üç yüz elli dört yüz lira kadar fiyatı vardı.
dört yüz elli.
Markasız ve yan ürün olduğu için sanırım bu şekilde. E, her şey pahalandığı için e, gayet bizim tripodumuz e, vardı ama onlar çok sağlıklı çekimler yapamıyorduk.
Biz bunu kullanıyorduk. Evet ama burasını böyle şu iki taraftan bastırıp takıyorduk. Ama yani çektiğimiz zaman mesela mutfak masasında çektiğimiz zaman böyle full sallanıyordu. Yoksa iyiydi. Burada telefon takabiliyorduk. İyiydi ama çok sallanıyordu. Biz de babam da bunu aldı.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Senin YouTube paralarını alalım mı?
Abone olup like atmayı unutmayınız.
<laughs> Lütfen.
Yorum açık olursa da
Lütfen sadece Yunus'un kanalı açık kaldı. Benimkiler kapandı. Desteklerinizi bekliyoruz.
annemin, annemin ve diğer kanalının şeyi hanım eller
İsimleri söyleyeceksin oğlum, isimleri. Annen kim? Ne bilsin izleyici? Yeni gelen izleyici, organik izleyiciler. Nereden bilecek? Diyeceksin ki Mekik Oyacı ve Hanım Eller kanalı ayrı ayrı kanal.
hanım eller
Oraya da bekleriz diyeceksin.
oraya da bekleriz ama maalesef yani nasıl olduğunu bilmediğimiz bir halde para kazanmaya kapandı. Yani video tekrarlanması dedi ama öyle bir şey yapmadık.
Oluyormuş demek ki.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.